Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki Ağustos'ta gündemi yorumluyorla birlikteyiz. İki gündür videolara ara vermek durumunda kaldık. İki gündür video paylaşamadık. Bununla ilgili yorumlarda, mail üzerinden, Reels videolarının yorumlarında merak edip sormuşsunuz. Buna çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum. Her şey yolunda, iyi durumdayım. Hiçbir problem yok. Ee, bir günü yola gitti. Bir yolculuk yapmak durumunda kaldığımız için video gerçekleştiremedik. Diğer günde de çok önemli görüşmeler vardı. Oldukça önemli görüşmelerdi bunlar. O yüzden de zaman bulup yine video gerçekleştiremedik. Fakat yine bugün işleri toparladığımız için gündemi yorumluyorla, akşam da ana videomuzla yine birlikte olacağız. Herhangi bir problem yok. Haftaya yine gündemi yorumluyor serilerimize devam edeceğiz. Ana videolarımız hafta sonunda yine devam edecektir. Burada merak ettiğiniz ve her şeyi sorduğunuz için, takipte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bu çok mutlu eden bir durumdu. Benim de sizlerden ricam abone olma butonuna basarak ve yorum atma butonuyla beğeni butonunu da kullanarak bu videoya desteklerinizi göstermektir. Burada şöyle güzel bir şey yapmaya çalışalım. Videonun izlenme sayısı kadar beğeni butonuna basış görelim, beğeni sayısı görelim. Elinizden geldiğince sadece on saniyenizi alacak bir nokta sol alt taraftaki beğeni butonuna basmanızı sizlerden rica edeceğim ki bakalım ne kadar beğenerek izliyorsunuz, ne kadar bu seriye devam etmemiz gerekiyor. Bunu kısaca bir sizlerden rica edeceğim. Eğer YouTube aboneliğiniz yoksa, hesabınız yoksa da hızlıca bir hesap açıp abone olma butonuyla da yine desteklerinizi gösterebilirsiniz. Bu videoda birlikte bir deneme yapalım. Ne kadar beğeni, ne kadar abone olma çıkartabileceğiz birlikte de görmüş olalım. Şimdi hızlıca yoğun bir gündemimiz var. O yüzden gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Hızlıca gündemi yorumluyor'a başlıyorum. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi bir piyasalara bakacağız. Şimdi BIST yüz tarafında aşağı yukarı on dokuz Temmuz, hatta on sekiz Temmuz'da fitille birlikte tepeyi gördüğümüz serüvenden büyük bir düşüş devam etti. Dip fitiliyle birlikte yüzde altılık bir düşüşü BIST yüz tarafında gerçekleştirdik ve on bin beş yüzlere kadar bir geri çekilme oldu. Sonrasında bir Ağustos'la birlikte gap boşluğuyla ve yeşil kapanan bir günle beraber olduk ve tepede on bin sekiz yüz küsürler gözükse de kapanışı on bin yedi yüz doksan sekizden gerçekleştirebildik. Hala dokuz günlük üstel hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış değil. Hala Bollinger Bandı'nın üzerinde bir kapanış değil. Orta kanalın üzerinde bir kapanış değil. Yukarıda gördüğümüz on bir bin yüzler civarında gerçekleşen direncin de yukarısında bir hamlenin gerçekleşmediğini de yine söylememiz gerekiyor. Fakat gap boşluğuyla birlikte yapılan bu yükseliş fena sayılmayacak bir yükseliştir. Bunu da ifade etmemiz gerekiyor.
Aşağı taraflardaki indikatörlere baktığımızda Wave Trend hala alt tarafına geçmedi. Fakat baktığımızda alt tarafına geçen bir sinyale doğru yaklaştığını söyleyebiliriz. Yine göreceli güç endeksinde bir giriş var. kırk ikiler seviyesinden elliler seviyesinin üzerine geçildi. Fakat hala kendi hareketli ortalamasını yukarı yönde kesmediğini ifade etmemiz gerekiyor. Aşağıda stokastik R S I evet bir al sinyali oluşturmuş ama bunun ne kadar güvenli olup olmadığını aslında Bollinger bandıyla dokuz günlük üstelin ortası olan on bin sekiz yüz ellilerin üzerindeki iki kapanışla görebileceğimizi ifade etmem gerekiyor. Buradan yabancı hisse senetlerine hızlı bir geçiş yaptığımızda yabancı hisse senetleri tarafında aslında Powell'ın birazdan haberlerin içerisinde de göreceğimiz olumlu bir Eylül faiz düşümü sinyali vermesine rağmen sert bir satış gerçekleştirdiğini ve Bollinger Bandı'nın orta kanalının altında net bir kapanış, hatta üstel hareketli ortalamanın da altında bir kapanış olduğunu görüyoruz. Wave Trend hala sat içerisinde, göreceli güç endeksi hala sat içerisinde. Aslında bunu çokça konuşmuştuk. Fed'in faizleri indirmesi değil, indirebilme beklentisi Amerikan borsalarını çok ciddi şekilde yükseltmişti. Fakat faiz indirimine yaklaştığımızda, hatta demiştim ki o zamanlarda ilk faiz indirimi ikinci faiz indiriminden sonra bu sefer hassasiyet artar ve düşüşler başlar demiştik. Keza buraya giden bir dönem içerisinde olduğumuzu da görebiliyoruz. Bu yüzden ben hala şunu söylüyorum ki ilk faiz indirimiyle birlikte Fed'in ilk faiz indirimiyle içerideki maliyetimizi çıkartmak sağlıklı olabilecek. Fakat dolar bazlı varlıklar tarafında pozisyonlanmak ve ağırlığımızı arttırmak da yine burada iyi bir seçenek olacaktır. Bitcoin tarafına baktığımızda Bitcoin biraz daha Amerikan borsalarıyla korele hareket edemediği, özellikle Nasdaq'la korelasyonunu koparttığı için Fed'in ilk faiz indirimi daha pozitif bir sinyal olacaktır. Belki yetmiş üç bin dolarlara doğru bir hareketlenmeyi ilk faiz indirimiyle birlikte göreceğiz. Belki yetmiş üç bin dolarların üzerinde bir harekette görebileceğiz. Brent petrol tarafına baktığımız zaman küresel piyasaların karışmasıyla birlikte, ki bu olayı da birlikte değerlendireceğiz, yukarı yönlü bir Brent petrol hamlesi oldu. yetmiş sekiz dolarlardan tepede seksen bir buçuk dolarlara kadar bir hareketlenme oldu. Fakat sonrasında tekrar düşüşle birlikte hemen hemen seksen dolarlar seviyesine geri çekildiğini gördük. Ons altına baktığımız zaman bu küresel piyasaların karşılaşma, karışmasından en büyük nemayı da ons altın tarafının aldığını görebiliyoruz. Yine baktığımızda hem üstel hareketli ortalamanın hem Bollinger Bandı'nın orta kanalının üzerinde bir hareketlenme söz konusudur diyebiliyoruz ons altında. Wave Trend alda, göreceli güç endeksi alda, stokastik R S I'nin de alda olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda altın için dediğimiz seyir devam ediyor. Altında yılbaşına kadar kalmak hem doları tutmak için hem altının ons getirisini alabilmek için pozitif bir senaryoyu bizlere sunacaktır. BIST tarafını iyi incelediğimiz zaman BIST sanayideki tepki yükselişinin olumlu olduğunu görebiliyoruz. Fakat BIST Bank tarafındaki yükselişlerin pek de sağlıklı olmadığını ifade etmem gerekiyor. Özellikle baktığımız zaman sanayiciliğin de yukarısında bir yükseliş gerçekleşti. BIST Bank'ta fitille birlikte yüzde beş buçuklar, kapanışla birlikte dipten yüzde dörtlerin söz konusu olduğunu gördük. Bu kadar kötü gelmeye devam eden bankacılık bilançolarıyla birlikte bu seviyeler hak ediliyor mu? Kesinlikle hak edilmediğini söylememiz gerekiyor. Bu önemli bir noktaydı. Yine Yapı Kredi Bankası'nın açıklanan bilançosunun da negatif geldiğini görüyoruz diyebilirim. Haberlerimize hızlıca geçecek olursak ilk haberimiz S P K'dan bir halka arza onay geldiğini görüyoruz. S P K'dan Bahadır Kimya'nın halka arzına onay geldi. Bu halka arzın detaylarına şöyle hızlıca bakacak olursak ufak bir halka arz. elli bir T L'den sabit fiyat ve ek pay satışı olmadan bir satış gerçekleşecek. Serkan Bahadır'a ait altı milyon T L'lik nominal değerli B grubu paylarında satışı olacağını görüyoruz. Ufak bir halka arzdır, tekrar ifade ettiğimiz gibi. İkinci haberimize geldiğimizde S P K'dan yedi şirketin sermaye artırımı başvurusuna olumlu yanıt geldi. Bunlara baktığımızda İdealist G Y O, Seyitler Kimya, bunların ikisinde bedelli sermaye arttırımı söz konusu olacaktır. Bedelsizlere baktığımız zaman Türkiye Sigorta'da bir bedelsiz sermaye artırımı söz konusu, D A P Gayrimenkul'de bedelsiz sermaye artırımı söz konusu, Ulusoy Un'daki takip ettiğimiz, değer verdiğimiz şirketlerden bir tanesi yine bedelsiz sermaye artırımı söz konusu, Osmanlı Yatırım'da bedelsiz sermaye artırımı söz konusu ve Yunsa'da yine beğendiğimiz ve takip ettiğimiz bir şirket olarak bedelsiz sermaye artırımına onay geldiğini ve bedelsiz sermaye artırımı gerçekleşeceğini ifade edebiliyoruz. Üçüncü haberimize geldiğimizde burada yine önemli haberlerden bir tanesi kritik telefon görüşmesini konuşacağız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve A B D Başkanı Joe Biden arasında akşam saatlerinde bir görüşmenin gerçekleştiğini görüyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile A B D Başkanı Joe Biden ile bir görüşme söz konusu oldu. Görüşmede Türkiye ile A B D ikili ilişkileri, İsrail-Filistin Savaşı ve Türkiye'de gerçekleştirilen rehine takasının ele alındığı açıklanıyor. Yine Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'le nasıl bir görüşme yaptı sorusunun cevabını da burada telefon görüşmesiyle gerçekleştiğini, İletişim Bakanlığı'nca açıklandığını ifade edebiliyoruz. Gelelim dördüncü haberimize. Dördüncü haberimizde S P K'ya bir başvuru görüyoruz. Ne başvurusu bu? Bedelsiz sermaye arttırımı başvurusu. Hitit Bilgisayar'dan yüzde yüz otuz beş oranında bedelsiz sermaye arttırımı için S P K'ya başvuruda bulunacaklarını belirten bir kap haberini burada yine görüyoruz. Beşinci haberimize geldiğimizde BIST tarafında Altınay savunmaya bir tedbir kararı geldiğini görebiliyoruz. Şimdi burada baktığımız zaman yine volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamına girdiğini görüyoruz. sıfır iki sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarihin işlemin, e, işlem tarihli seans başından yirmi dokuz sıfır sekiz tarihli işlemlerin seans sonuna kadar kredili işlemlere konu edilemeyeceğini görüyoruz. Zaten Altınay savunmanın son özellikle bir bir buçuk aydır volatil hareketlerinin çok fazla olduğunu da tahmin ediyordum, ifade ediyorduk da. Altıncı haberimize geldiğimizde burada Powell'dan Eylül'de faiz indirimi sinyalini görüyoruz. Fed Başkanı Powell çarşamba günü açıklamasında piyasaları resesyon endişesine sokmadan Eylül ayında faiz indirimi mesajını verdi. Yatırımcılara genel olarak Powell'ın açıklamalarından pozitif bir sinyal aldıklarını da ifade edebiliyoruz, görebiliyoruz. Fakat buna rağmen S and P beş yüz tarafında da Nasdaq tarafında da sert satışlar olduğunu, düşüş eğiliminin fazla olduğunu, en azından yeni bir yükseliş için pozitif bir haber seyrinin olmadığını görüyoruz. Çünkü biz son altı aydır zaten Fed'in artık faiz indirimine yaklaştığını konuşmuştuk ve piyasada bunu fiyatlamıştı. Artık bir kademe, iki kademe, üç kademe faiz indirimi yapmanın, evet belki ilk kademede bir çarpıcı etki yapacaktır. İkinci kademede bu azalarak devam edecektir ama üçüncü ve dördüncü kademelerde artık bunun çok pozitif etkisi para piyasaları tarafında, özellikle S and P beş yüz ve Nasdaq tarafına yansımayacaktır diyebiliriz. Biraz da Brent petrol tarafına, biraz da kıymetli madenler tarafına, biraz da gıda emtiaları tarafına yansıması daha kuvvetli olacaktır. Çünkü oraların daha az fiyatlandığını ve görece ucuz kaldığını görüyoruz. Ama S and P beş yüz Nasdaq tarafı bir miktar daha pahalı kalmış durumda. Fakat yabancı hisse senedi yatırımlarının dolar bazlı ve sürekli büyüyen bir yatırım silsilesi olduğunu bildiğimiz için beş senelik, on senelik, on beş senelik yatırımlarda belki bu dönemlerde biraz satışlar yapıp diplerden biraz alımlar yaparak lot arttırma stratejisi uygulayabileceğimizi biliyoruz. Fakat uzun vadeli tutuşlarda satış yapmak bizim için çok sağlıklı olmayacaktır. Yabancı hisse senetleri gibi bir tarafta. Gelelim bir sonraki haberimize. Burada dünya devleri şirketlerin bilançolarını göreceğiz hızlıca. Bunlar bizim için çok önemli çünkü küresel piyasanın gidişatı için bu bilançolar önemli. Apple ve Amazon'un bilançolarında gelirlerini arttırırken Intel'in ise gelirlerini azalttığını görüyoruz. Öncelikle Apple tarafına baktığımızda şirketin geliri bu dönemde yıllık yüzde beş artış göstererek seksen beş nokta sekiz milyar dolara yükseldi. Apple geçen yılın aynı döneminde yaklaşık seksen bir nokta sekiz milyar dolar gelir elde etmişti. Burada baktığımızda yine bu dönemde Apple'ın iPhone satışlarına düşüş yaşadığını fakat Mac ve iPad satışlarında ise artış yaşadığını bizlere ifade ediyor. Amazon tarafına baktığımızda Amazon'un geliri bu yılın ikinci çeyreğinde geçen yılın aynı dönemine kıyasla yüzde on artarak yüz kırk yedi nokta dokuz milyar dolara yükseldiğini bizlere gösteriyor. Şirket geliri geçen yılın aynı döneminde ise yüz otuz dört nokta dört milyar dolardı. Aşağı geldiğimizde yine Intel'in işçi çıkartabileceği haberini ve dünyanın en büyük çip üreticilerinden Intel'in bilançosu şirketin gelirinin ikinci çeyrekte azaldığını gösterdiğini bizlere ifade ediyor. Intel'in gelirine baktığımızda yılın ikinci çeyreğinde geçen yılın aynı dönemine kıyasla yüzde bir azalarak on iki nokta sekiz milyar dolara geriledi. Bir sonraki haberimize baktığımızda burada BofA'yı görüyoruz. BofA'da alım yaptığı hisseleri, yani Bank of America'nın alım yaptığı hisseleri göreceğiz burada. Sonrasında da en önemli haberlerimizden bir tanesi olan küresel sorunlara, İsrail-Filistin olaylarına ve Haniye olayına bir hızlıca bakacağız. Şimdi burada baktığımızda Borsa İstanbul BIST yüz endeksi son haftalarda gösterdiği kötü performansa bir Ağustos'ta son vererek yüzde bir buçuk artışla on bin yedi yüz doksan sekiz puana çıkmıştı. Borsanın değer kazandığı günde Bank of America günü bir nokta dokuz milyar T L net satışla tamamladı. bir Ağustos'ta Bank of America'nın en çok alım yaptığı hisse ise dört yüz doksan iki nokta sekiz milyon T L ile Ereğli Demirçelik oldu. Zaten önümüzdeki dönemde özellikle iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altının Ereğli Demirçelik'in yılı olacağını da ifade etmiştik. BOFA'nın en çok alım yaptığı diğer hisselere baktığımızda iki yüz doksan yedi milyonla Türk Hava Yolları, iki yüz yetmiş dört milyonla Koza Altın, yüz altmış dört milyonla Aselsan, yüz otuz sekiz milyonla Yapı Kredi ve yüz otuz bir milyonla Turkcell'in takip ettiğini görebiliyoruz. Bunlar bizim için önemli haberlerdi. Şimdi küresel taraftaki sorunlara baktığımızda İsrail-Filistin savaşının ya da İsrail-Filistin olaylarının Haniye'nin öldürülmesiyle birlikte de daha artarak devam edeceğini ve etme eğiliminde olacağını da görebiliyoruz aslında. Burada bir karışıklığın söz konusu olduğunu biliyoruz. Hamas tarafında Haniye'nin biraz daha diğerlerine nazaran ılımlı bir yapısı olduğunu, yönetim kadrosundaki ılımlı bir isim olduğunu da biliyorduk. Bu da biraz daha aslında olayların büyümesini teşvik edecek bir hamle olduğunu gördük. Hizbullah liderinin de öldürülmesiyle birlikte buradaki olayların doğrudan bölgeye yayılması isteğinin de oluşabileceğini, İsrail'in burada yaptıklarının artık tahayyül edilemez durumlarda olduğunu ve gerçekten bir insanlık suçu olduğunu da görebiliyoruz. Yine biz siyasetten kopup, içimiz acısa dahi siyasetten kopup ekonomik tarafa yorum yapacak olursak, buradaki küresel sorunların artması altının ve Brent petrolün fiyatlarının yukarı doğru hareket etmesine sebebiyet verecektir. Daha riskli yatırımlar olan yerli hisse senetleri, yabancı hisse senetleri ve Bitcoin yatırımlarına da daha negatif etkileri olacağını ifade etmemiz gerekiyor. iki Ağustos yorumluyorun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu önemli haberleri bilerek piyasaya bu önemli veri akışlarını bilerek de güne başlamak bizler için sağlıklı olacaktır. Gündemi yorumluyorlara desteğinizi göstermek için YouTube hesabı olmayanlardan ricam iki dakikalarını ayırıp YouTube hesabı açıp beğeni butonuna basmaktır. YouTube hesabı olanlardan da ricam bu videoda rekor beğeni görmektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.